Benim oynadığım en boktan oyunlar arasında ilk sırada yer alan oyun olan Reign of Kings. Reign of Kings iki bin on beş yılında çıkmıştı. iki bin on beş deyince aklımıza hayatta kalma oyunları geliyor. Neden? Çünkü hayatta kalma oyunlarının yavaş yavaş böyle başımıza musallat olmaya başladığı yıldı iki bin on beş. O yıllar iki bin on dört on beş. Hatırlarsanız Steam'de yayınlanan her on oyundan on biri hayatta kalma oyunuydu o yıllarda. Firmalar o kadar otomatiğe bağlamıştı ki bu işi, az tutan bir hayatta kalma oyunu oldu mu anında kopyası üretiliyordu. Hideo Kojima dediğimiz adam bile hayatta kalma oyununa tutuldu aslında. Yani Death Stranding dediğimiz bir hayatta kalma oyunudur. Yani Hideo Kojima nasıl bir şey acaba düşündü o yıllarda?
Ya Survivor türde ne satıyor ya, ben bu tür bir oyun yapacağım ama Kojima gibi yapacağım. Yani çünkü ben Kojima'yım. Yaptığım öyle herkes gibi hayatta kalma oyunu yapmam. Ben herkes değilim. Ben Kojima'yım. Canım ben Kojima'yım ben. Canım kendimi seviyorum seni. Kendim öp, öptüm kendimi seviyorum.
Tam bu yıllarda Reign of Kings fragmanları da yavaş yavaş düşmeye başlamıştı. Hele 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 isme bak hele, Reign of Kings neymiş? Kralların hükümdarlığı.
Kralların hükümdarlığı, kralların hükümdarlığı.
Kralların hükümdarlığı ya. Reign of Kings hayatta kalma türü oyunları sevenlere ve orta çağ tutkunlarına adeta göz kırpıyordu. Vay, kaleler inşa edeceğiz ve devasa savaşlara gireceğiz. Mount and Blade'in aslında Survivor türü gibi bir oyundu. Bayağı bir ilgimi çekmişti. Oo, hemen alalım ve oynamaya başlayalım. Şu fragmana bir bakın ya, neler neler, karşılıklı kaleler kurulmuş, efendime söyleyeyim karşıdan bir grup düşman üzerimize da doğru saldırıyor. Bizim savunmamız gerekiyor, savunuyoruz. Kalede delikler açılıyor, o delikten içeri giriyorlar, yıkıntılar var, efendime söyleyeyim çarpışmalar, oklar atılıyor, her taraf yanıyor kan revan içinde. İnanılmaz ya, şu savaş sahnelerine baksanıza. Savaş çığlıkları var, şehitler yıkılıyor. Don'la başladığımız Orta Çağ serüvenimize arkadaşlarımızla omuz omuza verip kendi medeniyetimizi, kendi krallığımızı kuracaktık. Ya bu rüyalarımdaki oyundu be. Ben fragmanlara kolay kanmam aslında ama geliştirici ekip çok şey vaat ediyordu. Diyordu ki biz bu oyunu geliştireceğiz. Bu daha başlangıç, daha neler neler olacak diyordu. Ben de bunu satın almıştım açıkçası. Ne yaptık? Red Raven Brada ve Tristan Brada ile birlikte gittik. Oyunu satın aldık. Ne yapalım ya, bir riske girelim dedik. Gittik satın aldık. Evet, yapımcı bize yalan söylemiyordu. Gerçekten de oyuna Don'la başlıyorduk. Zaten e, yapımcının bize yalan söylemediği ve fragmanda olup da oyunda da olan tek şey neydi? Don. Yani Don vardı oyunda. Don. Hayaller ve gerçekler. Bakın şimdi şu karakter yaratma ekranına bir bakın. Yani bu tam hayaller ve gerçekler olayı. Benim hayatımda gördüğüm en dandik, en sikko <laughs> karakter yaratma ekranı da Budur abi. Bu nedir Allah aşkına ya? Bu ne lan? Aslında benim e, bu karakter yaratma ekranını gördükten sonra ulan nasıl bir yere geldik biz acaba? Bu nasıl bir oyun deyip oyunu direkt iade etmem gerekiyordu ama öyle olmadı. Ya toyduk işte. O zamanlar toyduk. Yani bu kadar tecrübeli değildik. Hatta o zamanlar benim saçım da vardı yani. O kadar eski. Şimdi yalan yok. Oyun tırtı tırt olmasına ama o dönem sevgili Tristan Brada ve Red Raven Brada ile birlikte oyuna girip bayağı da eğlenmişliğimiz vardı. Sanıyorum ki oyunun bu dandikliği yüzünden bayağı bir gülüyorduk enteresan bir şekilde. Oyunun bok gibi olması sanırım eğlencesini de arttırmıştı. Yani karşımızda o kadar gerçek olmayacak kadar kötü bir oyun <laughs> vardı ki bununla artık dalga geçmeye başlamıştık. Oyunun bozukluğu ve götünün başının ayrı oynaması başlı başına bir absürtlüktü. Ne doğru düzgün kale yapabiliyorduk, ne oyunda anlamlı bir dövüş sahnesi vardı fragmanlarda gösterildiği gibi. Yani fragmanlardaki hiçbir şeyi <laughs> yapamıyorduk abi oyunda. Tabii donlarımız dışında. Donlarımız vardı. Donumuz. Kale yapmayı geçtim. Yani yaptığımız derme çatma ev bile maksimum iki gün oyunda kalabiliyordu. Neden? Çünkü biz oyundan çıktığımız zaman birileri gelip bizim yaptığımız yerleri alaşağı ediyordu, yıkıyordu. Oyunda tek yaptığınız şey tavuk peşinde koşmak, ot toplamak ve ağaçlara yumruk atmaktı. Bir de kuracağımız krallığın hayaliyle yaşamak. Oyun o kadar hayal ettiğimizden uzak, o kadar olmamıştı ki, o kadar tel tel dökülüyordu ki. Yani bu absürt durumdan zaman zaman zevk almaya da başlamıştık.
Civciv kılanı, <laughs> civciv kılanı, insanların yuvası, <laughs> bradaların yuvasıdır burası. Şey, <laughs> aklıma şey geliyor, yani savaş çıkacak <laughs> ciddi çelik, çelik zırhlar giymişiz. <laughs> Adamlar karşımızda. <laughs> Ben çıkartıp söylüyorum. Ah boynum ağrıdı. <laughs> Adam koptu orada.
Karakter animasyonları mı dersin, olmayan fizik elementleri mi dersin? Yani nereden bakarsan bak elinde kalan bir oyundu Reign of Kings denen boktan oyun. Manasız hayatta kalma mekaniklerine, sabun köpüğü gibi olan krallık kurma dinamiklerine kadar yani bombok bir oyundu. Hatta şöyle diyeyim, sanki oyun yani bir oyunun bozuk bir versiyonu gibiydi. on iki yaşındaki bir çocuğun sanki ilk kodlama deneyimi gibiydi. Yani öyle bir şey hayal edin. Adeta bozuk kodlar bütünüydü ya. Adeta nükleer atık gibiydi.
Research or medical purposes.
Eventually, it can be disposed of as conventional waste.
Mesela tepede bir kale vardı. O tepedeki kaleyi ele geçiren kişi kendini kral ilan ediyordu. Kral olan da isterse sizin işte topladığınız boktan püsürden vergi alabiliyordu. Böyle vergi koyuyordu. Topladığınız beş bokun püsürün işte efendim ikisi krala gidiyordu ama güzel değil mi? Yani çok güzel aslında bir sistem. Değişik bir sistem. Ama sistem çalışmıyordu abi. Niye? Çünkü her üç dakikada bir bizim dışımızda herkes kral olabiliyordu. Sürekli kral değişiyordu anasını satayım. Bu arada bu oyun hiç de fena satmadı ha. Onu da diyeyim. Yani şu an bakmayın on beş kişinin falan oynadığına, o dönem bu oyuna büyük ilgi gösterilmişti. Yani sebebi neydi tam hatırlamıyorum. İşte bir Twitch yayıncısı mı övmüştü, bir YouTuber mı aşırı gazlamıştı, neydi? Tam hatırlamıyorum ama acayip bir patlama yapmıştı. Bir YouTuber'ın ya da Twitch'çinin goygoylaması olabilir yani tam hatırlamıyorum o patlama nedenini.
Enteresan. Potansiyel vaat ediyor.
Potansiyel vaat ediyor.
Size bir oyunu aşırı öven YouTuber'lardan ve çok zevk alıyormuş taklidi yapan Twitch yayıncılarından lütfen uzak durun. Psikolojik destek için YouTube bırakma hattımız dört yüz kırk dördü arayabilirsiniz. Reign of Kings'in Steam'deki anlık oyuncu sayısı on üç binlere kadar çıkmıştı. Yani az bir rakam değil. İşte tam da bu sebeple oynayacak ki ilk etapta geliştirici ekip biz oyunu aşırı geliştireceğiz ya. Bu daha başlangıç. Kral yapacağız sizi. Kral olacaksınız ya. Ayrı ayrı herkesi kral yapacağız diyen geliştirici ekip bir süre sonra bir iki güncelleme sallayıp arazi oldu. Bildiğin herifler oyunu goy goylayıp hayvan gibi satıp sonra buhar oldular. Birkaç güncelleme alan oyun onca bug'ıyla, server hatalarıyla falan öyle kaderine terk edildi. Şimdi bu dolandırıcı geliştirici ekip Kodak batmış, son yıllarda ne meşhur? Vahşi Batı oyunları meşhur. Hemen bir tane Vahşi Batı oyunu yapıştırmış iki bin yirmi yılında. Bu arada oyunun adını da Heat koymuşlar ki hani Hunt'a benzesin diye herhalde. İşte efendim Hunt'ı gören bizim Heat oyunumuza da yönelsin ya da Hunt'ı alırken yanlışlıkla gelsin bizim oyunumuzu da Heat'i de alsın diye mi yapmışlar? Ki zaten bu dal yarrakların oyunları ancak yanlışlıkla alınabilir. Yani bu serinin adını bir daha yapmayın diye koymuştum ama ne yazık ki bu abilerimiz bir daha yapmış. Sizi hayatta kalma oyunu yapacağım diye arayanlara artı yerli ve milli duygularınızı sömürerek üzerinizden para kazanmaya çalışan oyun geliştiricilerine lütfen itibar etmeyiniz. Psikolojik destek için sahtekar ve popülist geliştirici ihbar hattı dört yüz kırk dört dört'ü arayın.
Vallahi hiç uğraşamam bu sefer. Harbi diyorum, hiç uğraşamam. Niye böyle hareketler yapıyorum bilmiyorum ama. Oy <laughs> yani aradan altı yıl geçti, adamlar animasyonun üzerine hiçbir şey <laughs> koymamışlar. Hocam hala ağaç yumrukluyoruz ya. İnanılmaz. Bu ağaç kırılıyor mu lan? Yok, wood alıyorum sadece. Popomun da maşallah var. Niye G-string giymişim bilmiyorum ama. Acaba altı yıl sonra bu oyunu iade edebiliyor muyuz? Yani öyle bir seçenek var mı? En azından sadece bu oyun için altı yıl sonra iade etme seçeneği olması. Ne oldu? Belli değil. Bak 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 bak. <laughs>
Aradan geçen altı yılın ardından yani hala oyunumuz <laughs> gördüğünüz gibi bok gibi olma özelliğini e, korumakta. Demek ki zaman bir oyuna çok fazla etki etmiyor. Yani bok gibi olan oyun yıllar sonra da gördüğünüz gibi e, bok gibi olmaya devam ediyormuş. Evet, Reign of Kings bok gibiydi ama Civciv Klanı hala hayallerde yaşamaya devam ediyor. Bradalar Krallığı gönüllerde kuruldu bile. O zaman hep beraber şarkımızı söyleyelim mi? Civciv. Bu videoda böyleydi. Yani ben gidiyorum bradalarımız. Ee, bayağı da uğraştım. Bayağı da uğraştım. Yani bu, bu prodüksiyon her şey için her yerde bulamazsınız gerçekten bu prodüksiyon. İnanılmaz zaten görsel efektler falan. Böyle tamamen özgün bir e, oturma, böyle havalı. Görüşürüz. Hadi bakalım. Ay belim ağrıdı vallahi. Oy.
Yapımcı firma paraları cukkalayıp kaçmazsa güzel şeyler olabilir.